Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir Y D S YÖKDİL soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Seiner Ausbildung zum Mechatroniker lernte Max viele interessante Dinge. Evet. Ausbildung sayesinde ya da süresinde Max bir sürü şey öğrenmiş. Ee, şey, in'in içinde durch arasından, durch zaten burayı e, akuzatif yapar. Seine Ausbildung olur olmaz. Mit seiner olur ama e, Ausbildung'u ile, yani Ausbildung'u ile halay mı çekiyor olmaz. Onunla bir yere mi gidiyor olmaz zaten. İki şık gitti. Ihnen de gitti. Dank mı während mi? Gramer yapısı olarak ikisi de olur. Zaten çok çeldirici bir soru. İşte mesleki eğitimi sayesinde birçok şey öğrendi diyeceksiniz. Mantıken doğru geliyor gibi ama değil. Während olacak. Sebebi de şu. Viele Dinge. Bir sürü şey. Bir sürü şey bir sürü şeyi öğreniyorsanız nasıl öğrenirsiniz? Bir günde mi öğreniyorsunuz? Şimdi e, bir anlık bir şey değil burada. Bir süreç söz konusu olduğu için doğru cevap während arkadaşlar. Ben bu soruyu daha önce çözmüştüm aslında. YouTube'a e, test olarak yükledim. İzleyenler bilir ama ben gene de yüklüyorum. Fazladan bir soru, <laughs> yani belki yapmamışımdır. Çünkü tek soru olarak çekiyorum videoları arkadaşlar. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.